Arkadaşlar, uçmak en çok biz çocukların hakkı.
Şimdi güvenlikçi abi ablalar bavullarımıza bakacak. Acele etmiyoruz.
Babacığım, bütün alan bizim. İstediğin gibi park et.
Anneanne, siz burada rahat rahat oturun, tamam mı? Benim biraz işim var.
Evet. Bu senin, bu da senin biletin.
Vay, Efe ne haber?
Ne olsun ya, bizimkileri aldık, bir tatil yapalım dedik. Mustafa Kemal Atatürk'ün dünya çocuklarına armağanı 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.